Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizinle küçük kasa nasıl katlanır onu taktiklerini çalışacağız. Şöyle beş bin dört yüzlük kasam vardı. iki bin dört yüz satın alarak başlangıcı yapacağım. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. iki yüz, beş yüz, bin liralık kasaları katlıyorum. Bunları izleyip sizler de taktiklerimi deneyebilirsiniz. Aynı zamanda abla hangi siteden oynuyorsun, kazanıyorsun, çekim yatırmada sıkıntı oluyor mu diye soranlar oluyor. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadığım için sizlere yorumlarda detaylı bir şekilde yazıyorum. Oynadığım yerleri bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Çok güzel açtın. Ah bir de karpuzu verseydin. Tek sembolle bırakınca kafayı yiyorum sinirden. Hadi. Yatırdığımızda alırız da. Şu son ikide bir patlat bir şeyler be. Neyse. Çok da zarara sokmadı ama money back de yapmadı. Bir üç bin tekrar üstüne gidelim. Muzlar. Verdin karpuzu. Çok güzelsin, yirmi beş x olur. Bebek gibi olur hem de. Mega. Güzel. iki x atma abicim. Ya atacaksan hiç atma. Ver uzatmayı. Aferin bir taneme. Aferin bir taneme. Güzel. Uzatma işimizi görür. Oyuna yeni başladık abicim. on spin var. Eşek gibi ödeyeceksin. Hadi bakalım. Güzel. bin dokuz yüz de buradan yatırdığımızı aldık. Hadi artık güzel bir kâra geçelim. Olur. Abi karpuzu niye vermedin ya? Hadi aç artık. Muzlar. Şimdi mavi ve karpuz. Güzel. Güzel. Olur abicim. iki bin iki yüz de buradan bebek gibi iki katını verdi bile. Son iki spin. Hadi şu elli yüz x'i bir at da görelim ya. Bir görelim, özledik. Morlara bak. Taklanın güzelliğine bak. Canını yerim. At şekeri, uzatma alaydık. Bir uzatma daha hak etmiştik. Yapıştır gelsin sekiz bin. Canını yerim ya. üç bin liraya on dört bini verdi.
Son spin. Tamam. Abi üç bine on dört gayet güzel. Oyun açık olduğunu belli ediyor. Diyor ki Arzu gel diyor, oyna diyor, üstüme oyna diyor. Şu küsuratı mı alsak? beş binden bir alacağım. Ufak ufak arttırarak devam edelim. Gaza gelip hepsini basmayalım hemen. Oyunun kontrollü bir şekilde all-in de yapabiliriz. Ama ilk önce oyunu kontrol etmek gerekiyor. Şuursuzca oynamayalım. Karpuz. Güzel olur. Hadi lan. Mavi. Kalpler de hareketlendi de. Bok gelir. Son spin. Amına koyayım. Üf, arttıracağım. Şimdi sekiz girelim. Başladığımız kasayı bırakalım bir. Garantide. Güzel. Ver karpuzu. Amına koyayım, karpuzu bir alamadık ya. Ne karpuzmuş arkadaş. Neyse güzel başladık. üç üç yüz. Muzlar. Üzüm. Ah be. Abi bak karpuz, üzüm, mavi tekle kaçıyor, kalpler geldi. Kalpler geldi, geliyor. yirmi sekiz x'te patlat bakalım. Patlat bakalım, canına kurban senin. İşte bu lan. İşte bu. Demin ödeme işinin telafisini böyle yapıyor. Can ya can, bayılıyorum lan sana. Geliyor. Evet. Son, son iki. Son spin zaten ödemez diye düşünüyorum. Uzatma gelsin. Ah bir şeker verseydi. Neyse gayet güzel. sekiz bine yirmi altı bin. Gayet başarılı. Ama arttıralım. Bak oyun açmışken kendine. Gideceğim üstüne. Şöyle bir yirmi girelim. Hadi bakalım. Hadi bir yorumlara gelin ya. Bir bol şanslar yazın arkadaşlar. Bir tebrikler, bir bol şanslar. Bak çok güzel küçük kasa katlama taktikleri paylaşıyorum sizlerle. İstediğim şey de bedava yani. Bir beğeni, bir yorum. Bedava arkadaşlar.
Amına koyayım. Çok pis geçti. Ya da geçirdi. Ağzına sıçayım. Gerçekten çok fena gaza geldik. Osurttu. on iki bin. All in yapma zamanı. O zaman bu zaman. Bak çünkü bir veriyor bir alıyor. Şimdi verirse kralını verecek. Geliyor. Hadi. Hadi anasını satayım. Hadi. Ya bak adam akıllı X at, gözünü seveyim ya. Ne olursun bak şu taklayı bir iki yüz üç yüz görelim en az. Hadi. Bazen korkmadan all in yapmak, bütün hepsini kasayı basmak gerekiyor. Çünkü daha fazlasının geleceğini hissediyorsan bundan kaçınmamalısın. Gel. Hadi be. Mavi. Muz geldi. Verdin karpuz üzüm. Bir daha X attın, adamsın. Adamsın. otuz dört X ile on altı bini koydu. Güzel. Güzel. Demiri bir telafi edelim. Hadi. Uçur bizi ya. Uçur ya. Hadi. yirmi dört tamam. Demin otuza kadar çıkmıştık. Ama yirmi dört de güzel. Şimdi farm atalım bakalım. yirmi bin alacağım. Hadi bakalım. Ana kasamızdan çok da bir şey kaybetmedik açıkçası. beş binle başlamıştık. üç bin sekiz yüz kasa var şu an. Şuradan hiç ödemese bile. Biz bunu da arttırırız, merak etmeyin. Bana güvenin. Geliyor. Güzel. üç binle başladık. Aslanım Sweet Bonanza'dan bir tanem aşkım. Gel. Gel. Gözünü seveyim. Erikler. Muz. Muzu da ver. X at artık. İkine sokturma. Allah'ım ya Rabbim. beş x atıyor ya. Şaka mısın ya? Abi bunu atacağına hiç atma gerçekten. Ne sen küfür ye, ne ben sinirimi bozayım. Uzatma olur. Olur yeriz. yirmi x kaçırmasaydık. Şimdi geldi. Tek sembol yetmiyor ama. Arda arda bizim uzatma almamız lazım. Gözünü seveyim. Şimdi ver muzu. Mavi gelsin bir tane. Mavi atamadın ya. Allah belanı versin.
Bok gibi ödedi. Kafayı var ya bilgisayara vuracağım şimdi. on beş girelim tekrar. Oyunu zorluyoruz bak. Bir yerde elli yüz x patlatması gerekiyor artık. Şart oldu. yirmi sekiz x olur. Gel güzelim. dört bin iki yüz. Erik. Üzüm. Karpuz da geliyor. Ver uzatmayı. At şu şekeri. Şekeri at. Neyse on altı x de buradan da geldi sekiz bin. Yatırdığımızı alırız da şu demin otuz bine çıkmıştık. Oraya geri dönmek istiyorum. Uzatma da geldi. Güzel. Ver maviyi, karpuzu. Tertemiz oldu ekran. Tertemiz. Bütün sembolleri ikinciye almaya başladı. Gel. Kurban olurum sana. Kurban. Geldi. X'imiz de geldi. Bebek gibi on x attı. Yapıştır. yirmi üç x'te yirmi bir bini koydu. Vallahi bak kalbim temiz. otuz binlere tekrar görmek istiyorum dedim, geldi. Der demez. Oy, bir uzatma daha. Olur olur olur, devam. on bir spin var. Eşek değilse ödeyecek. Hadi lan, beş bin kasayla başladık bak. Şu an geldiğimiz noktaya bak, noktaya. Abla hangi siteden oynuyorsun diyorsunuz. Yorumlara detaylı bir şekilde bıraktım arkadaşlar. Hediye, free spinler ve yüzde iki yüz yatırım bonusları. Onları detaylı yazıyorum. Bilginiz olsun. Siz de güvenilir lisanslı yerlerden oynayın. Kandırılıp dolandırılmayın. Üzüm, erik geliyor. At güzel bir X. on x olur, olur. Olur yeriz. Son spinde de ödemesini yaptı. Can ya. kırk bine ulaştık. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Bir yirmi beş gidelim mi üstüne? Ya da yirmi alalım yarısını. Yarısı kadar bir girelim. Herkes bir yorumlara gelsin ya. Bir bol şanslar yazın. Tebrikler yazın. Canlarım benim. Canlarım benim geldi. elli, yüz x de attı. Attı işte bu be. İşte bu be. Yes. Yes geldi. Senin canını yerim. Sensational'ların hastasıyız. Vallahi yüz bini koyduk. elli x yüz x gelecek dedim. Bak patlamaya hazır dedim. İkisi birden tek de düştü yeşillerle birlikte. Budur lan. Daha da geliyor. Daha da geliyor oyunu. Var ya sıçırttık sıçırttık. Geldi yirmi beş. beş bin kasayla başladık arkadaşlar. Şunun, şu tablonun güzelliğine bir bak.
Budur ya. Taktik budur. Gel. Maviler karpuzlar. Oyunu zorlaya zorlaya açtık. beş bin daha. That's it. Maviler karpuzlar. Oy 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 oy. Seni yerim elli x bir daha geldi. Bir daha geldi. Rekora koşuyoruz lan. Türkiye rekoruna koşuyoruz. Geldi abi, altmış beş bini koyduk. beş bin kasayla başladık. Şu an iki yüz yirmi bindeyiz. Uzatma veriyor bir de ya. Kurban olurum kurban. Ulan oyun bitmek bilmiyor. Aynı zamanda ödemeye de devam ediyor. Gel. Son dört. Vallahi elim ayağım titriyor şu an heyecandan. Abi kafayı kırarsın. beş binden nereye geldik? Son spin. Daha ne yapsın bu oyun? Daha ne yapsın? Abicim iki yüz yirmi beşe geldik. Bak ben kazandığım yerleri yorumlara bırakacağım. Detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan ince.